Bakayım bir.
Arka bak ya.
İstop et. Bir anahtar alayım geleyim dur. İnşallah yalama değildir hacı. Üçüncü gözün enjektörün cıvataları gevşek. Enjektörleri mi yaptırdın sen?
He, yaptırdım.
Nerede yaptırdın?
O Bağcı'dan ne ismi ne? Unuttum seni ya. Üstüne giderdin ya.
Allah Allah.
He. Adam İsveç'e gittim ya.
Adam enjektörleri iyi sıkmamış hacı.
Vallahi senin adamı. Sen niye yaptın bu?
Bir çalıştır bakayım.
Geldi.
Araba normale döndü. Nereden geldiniz buraya?
Şimdi nerede?
Şirinevler'den.
Şimdi nerede? Ustam sen olmasan bu araba elimden kalacaktı yine ya.
Gerçekten sesi duydum, koşarak geldim biliyor musun?
Ha, he.
Enjektörleri yaptırdın.
He.
Ondan sonra eve gittin.
Ya 2 gün çalıştım. Fazla çalışmadım bari.
2 gün çalıştırdın.
Öbür araba aldım ya.
Sabahleyin marşa bastın, böyle ses geliyor.
Duman atıyor. Ben de yo herkes duman arkadan attı.
E tamam da korkmadın mı mübarek?
Buraya gözükmüyor ya.
Ha. Evet, enjektörü gevşemiş. Bir cıvata sıktık.
Araba.
Motorun sesine bakın. Ama ben 4 tane enjektörün cıvatalarını da kontrol edeceğim arkadaşlar. Hepsini kontrol edelim. Yeah! Tek kollu kahraman. Hem çekiyorum.
Onlar da gevşek senin.
Olsun, az bir şey gevşek. Hepsini sıkayım ki. Kamerayı kapatıp iki elimle sıkayım ben en iyisi. Ülkemin güzel insanları, enjektörleri yapılmış. Pompacı enjektörleri fazla sıkmamış. Keşke fazla sıksaydı, bu adam perişan olmasaydı.